Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben e, videoyu başlatmadan bir beş on dakikadır arkadaşlar suda yüzüyorum. Ve burada arkadaşlar şöyle bir gemiyle karşılaştım. Şimdi sandık kontrolünü yapacağım. Şöyle arkadaşlar gidelim. Aha, burada sandık var arkadaşlar. Şunu bir kıralım. Arkadaşlar canım gidiyor. Şöyle şunların hepsini alalım. Nereye giderse gitsin. Ama inşallah ölmeyiz. Öldük. Arkadaşlar beş on dakikadır suda yüzüyordum. Arkadaşlar ben aynı yere gidip hemen geliyorum. Şöyle durdurayım videoyu. Arkadaşlar aynı yeri bulamadım da odun falan kazdım biraz. Köye gittim, böyle köydeki odunları falan da aldım. Da arkadaşlar ben şöyle bir değişik bir yere geldim. En başta köye gittim. Köyde kalacağım dedim. Yürüdüm ondan sonra. Ve arkadaşlar şurada bir tane daha köy buldum ve piramitle aynı yerde. Arkadaşlar şu an çok iyi bir yere denk geldik. Şöyle arkadaşlar hemen oraya gidelim. Odunumuz var, oradan çıkabiliriz. İnşallah çok güzel bir şeyler vardır orada. Hemen arkadaşlar şöyle çok hızlıca gidelim. Böyle bir şeyle beş kere karşılaştım. Bu an şu da şu an arkadaşlar bu da altıncı oldu. Bu da çok iyi. Şöyle gidelim arkadaşlar. Şurayı kazalım. Ben burayı şöyle kazıyım. Arkadaşlar şöyle. Aha arkadaşlar. Şunu hemen kazmam lazım. Şöyle arkadaşlar ben ne olur ne olmaz şeyi de şuradaki T N T'leri de kazıyorum. Ben arkadaşlar en başta Minecraft'a başladığımda arkadaşlar ben burada T N T olduğunu bilmiyordum. Sonradan ben öğrendim. Ama arkadaşlar burası çok karanlık, korktum ben. İnşallah elmas. Buna baktık arkadaşlar. Ve işte bu. İlk ganimetimiz çıktı. Şöyle şu zümrütleri alalım. Köye gidersek takas da yapabiliriz. altı tane şeyimiz oldu. Şuna bakalım. Elmas çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar elmas çıktı. Şu an gerçekten çok mutluyum. Şöyle şu ikisini alalım. Şöyle bir tane elmas bulduk arkadaşlar. Hemen. Altın elma iki tane. Arkadaşlar ganimet çıktı, daha doğru buna bakmıştık da dur şu şunları da alayım bari, yok gerek yok ya. Şunlardan kazarak.
Şöyle bir daha şuraya bakayım. Heh. Tamam, her ne var ne yok kalmış yine. Şöyle hemen çıkalım. Yaklaştık. Şu an arkadaşlar çok mutluyum. Eğer arkadaşlar ee, bir gün boyunca Minecraft'ta bir gün boyunca diyorum arkadaşlar, özür dilerim yanlış cümle kurdum. Ee, Minecraft'ta ma suya değmeme challenge çekmemi istiyorsanız bu videoya yükledikten sonra izleyenler like atıp abone olsun arkadaşlar ve yorumlara ben istiyorum yazsın. Şöyle arkadaşlar hemen şuraya şöyle çıkalım da çok uzun yapmışlar. Ve burada da sandık var. Ekmekleri alalım. Lazım olur. Şu köyü de soyduktan sonra <clears throat> gideceğim sonra. İki tane kale var, kale vardı herhalde. Kule vardı. Bundan vardı. Ay ben niye çıkıyorum yine? Şöyle arkadaşlar hemen gidelim. Değil mi? Evet, bir tane daha var. Haydi bismillah deyip çıkalım. Arkadaşlar çok sıkıntı oluyor ya. Neden sürekli düşüyorum anlamıyorum. Hop. Aha, sonuncu kata geldik. Şöyle şunu da alalım. Bu ne? Kil lazım olur, alalım. Arkadaşlar acıkmışız da yemeğimiz var mıydı? Bakayım, unuttum. Beş tane ekmeğim var. Şunları şuraya koyacağım. Lazım değil. Şu an bunlar lazım değil çünkü şu an ev yapmayacağım. Arkadaşlar bu videoyu yükledikten sonra arkadaşlar Minecraft'ta ev topladığım eşyalarla ev yapma videosu gelecek. Sakın videoyu izlemeyi kesinlikle unutmayın. O da maceralı bir video olacağına eminim. Şöyle arkadaşlar şuraya da bakayım bir. Ne biçim bir şey oldu. Şöyle burada güzel bir şey yok. Bulamadım burada güzel bir şey. Aha, akşam oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi birazdan demir golemi kesmeye çalışacağım. Şöyle arkadaşlar.
Arkadaşlar e, ben şuradaki tüm evleri gezip geleceğim. Hem sizin için de e, sıkılmış olmazsınız. Şöyle hemen arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Arkadaşlar ben tüm evleri gezdim. Sadece şuranın arkasına sandık gördüğümde arkadaşlar burayı da göstermeyecektim aslında ama arkadaşlar burada sandık gördüğüm için başlattım. Sizce arkadaşlar güzel bir şey çıkacak mı? Videoyu durdurup tahminlerinizi kesinlikle yazmayı arkadaşlar unutmayın. Şöyle bakalım hemen. Arkadaşlar elli iki tane elmas, bende de bir tane vardı zaten. E, ve elmas zırh çıktı. Şu an gerçekten çok güzel. Çok güzel bir şey oldu. Şöyle şu zırhları alalım. Şu an arkadaşlar bana çok garip geliyor. Çünkü ben hayatımda ilk defa böyle bir şey karşılaştım. O piramitle karşılaştım da altı kere. Bu, bu, bu da altıncı oldu. Ama gerçekten şu an çok iyi oldu. Tamam, hemen gidelim. Elmasım da olduğuna göre artık buradan gidebilirim. Ama sabah olunca sonra demir golemi keserim. Nerede demir golem? Onu da öldüreyim bari, öyle gideyim. Hemen şöyle sabah olsun. Aa, burada. Hayır. Uzak dur. Hop. Üstünün burası da kalk buradan. Evet. Arkadaşlar şu ekmeği yiyip hemen gidip öldüreyim. Nerede o? Yakınımızda canavar var. E yok. Varmış. Arkadaşlar çok kötü bir şey demiş. Arkadaşlar ben şu an çok kötü bir durumdayım. Videoyu durdurmam lazım. Bir tane eve girmem lazım acilen. Kuleye gireceğim arkadaşlar, kuleye. Geliyor bebek zombi. Ama şu an artık gelemeyecek. Oh. Çok kötüydü. Arkadaşlar ben şu zombileri öldürüp hemen geliyorum. Kaçıp geleceğim arkadaşlar. Şu an gerçekten ben belki şu an ölebilirim. Açarsam eşyasızsam demek ki ölmüşüm demektir. Arkadaşlar yatak çaldım köyden, şimdi kaçtım. Hemen uyumam lazım. Right, şöyle bir şeyler yazıp gönderelim. Hop.
Bak yatak nerede? Şimdi ölürler zombiler. Şimdi arkadaşlar e, ev yapacağız. Şöyle arkadaşlar. Diğer ki videoda çekeceğim de dedim de ama arkadaşlar ben, ben bu videoyu izleyenler belki arkadaşlar heyecanlanmıştır. Şöyle hemen arkadaşlar. Şu şurada dursun. Şöyle arkadaşlar çok büyük bir şey yapmayacağım zaten. Bir, iki, üç, dört. Dörtlük olsun arkadaşlar. Taş kazıp da geleceğim sonra. Anam. Bir, iki, üç, dört. Orada da iki, dört yapacağım şöyle. Şuradan böyle buraya koyacağım. Şunu kazıyım. Hı. Doğru yere koyuyorum da yamuk koyulmuyor. Bunu arkadaş anlamadım bir şey. Bir, iki. Buraya böyle vakıf koysam. Yok olmuyor birader. Abisi. Neden olmuyor bu? Dur bir, ben nasıl yapacağımı anladım. Bir, iki, üç. Anam yanlış yere koydum, pardon. Doğru mu? Bir, iki. Evet, yanlış yere koymuşum. Burayı kazmam gerek. Ee, şöyle. Yok olmuyor. Olmuyor abi, çıldıracağım ya. Of. Yine uğraştıracaksın değil mi? Biz de böyle yaparız. Ay. Tamam, burası şimdi dört olacaktı. bir, iki, bir, bir, iki, üç, dört. Bence burada dört yok. bir, iki, üç, dört. Şöyle. Hmm. Heh. Burada da dörtlük yapacağım. Hemen şöyle dörtlük şurada yapayım. bir, iki, üç, dört. Ay yanlış yere koydum arkadaşlar. Orayı da kazacağım. Ay kaçlık koydum. Ya unuturum. Bir yemek de bulmak lazım arkadaşlar. Daha madene de gideceğiz. bir, iki, üç.
bir, iki, üç, dört. Şöyle şu kadarlı yeterli. Çok uzun bir şey olunca arkadaşlar hiç sevmiyorum, öyle uğraşmak hiç istemiyorum. Da çok büyük oldu. Ben kaç tane tas kazacağım lan buraya için? Neyse güzel olsun bence de arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar artık gözlük kullanıyorum. Normalde eskiden kullanmıyordum. Mecbur arkadaşlar bazı durumlardan dolayı gözlük kullanmak zorunda kaldım. Şöyle oldu arkadaşlar. Ben tablet oynamayı arkadaşlar çok seviyordum. Benim de eski tabletim vardı bir tane. Onunla benim de orada da bir tane arkadaşlar Futbol B S Edit diye bir tane kanalım vardı. O kanal için ben bayağı bir video çekmiştim. doksan dokuz bin, doksan dokuz bin diyordum. doksan dokuz abonem oldu tam arkadaşlar. Benim gözüm birden arkadaşlar ağrımaya başladı. Benim doksan dokuz abonem vardı o zaman. Sonra da arkadaşlar işte e, anlamadım ben gözlük, ondan sonra gö- doktora gittiğimizde gözlük kullanmam gerekti. üç, dört tam koymuşum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, buraya zaten bir tane koymuşum. Arkadaşlar benim şimdi kardeşimin yanına gitmem gerekti. Bu videonun arkadaşlar e, işim bittikten sonra e, part dördü kesinlikle gelecek arkadaşlar. Kesinlikle izlemeyi kaçırmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın.